Arkadaşlar bizim bizim yaptığımız değişik değişik sesleri müzik aleti yapma ve bunu yaparken ilk önce yoğurt kabı yoğurt kabı yapıştırıcı, sonra süpürgenin ucunda küçük bir şey kestim. Sonra bir de sayı boncuklarıyla sayı boncuklarını içeri atarak sal, salladım. Salladım, sonra altından küçük küçük süpürge şeyimizi altından taktım. Üstünde yapıştırıcı yapıştırıcı ile bantladım. Sallamaya başladım. Üstünden atla, atlamasın diye üstüne de kapağını yapıştırdım ve
Sen de sıra sende.
Ben de bir değişik ses ses ya- ses yaptım. İlk önce bir yoğurt kabı kullandım. Sonra bir plastik laylon kullandım ve plastik içindeki bilyeleri içine koydum ve bu üstündeki laylonu üst, üst, üstündeki laylonu buraya tutturdum ve bantladım.
Arkadaşlar ben bir yoğurt kabını aldım, kapağını kapattım ve gö- elinde gördüğünüz iki, iki boya kalemleriyle ve üstünü bantladım ve bu boya kalemleriyle kapağına vurdum, çalır.
Şimdi ben, ben bunu yapmak için bir sun, kare bir sunta bul, bul- buldum. O suntayı yuvar, yuvarlak çizdim. Ondan sonra kestim. Uzun bir şey, uzun bir tahta vardı. Onu onu kısa bir şekilde kestim. Tel tel vardı, tel de kestim. Çivileri iki tarafa da o çaktım. Ondan sonra o- oradan da teller uzattım. Şu şu bağladım ondan sonra şuraları da çak o, o, oturtturdum onu.
Kaldır. Öyle değil, çalar diye.
Evet, başlayın. Başlayın.
Hepimiz çalar.
Çalar.